Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sizlere yüzümüzdeki güzellik oranını belirleyen gizli etken masseter kası hakkında bilgi vereceğim ve güzel bir egzersiz paylaşacağım. Masseter kası yüzümüzde bulunan ve en kuvvetli çiğneme kaslarından birisi. En büyük işlevi çiğnemeyi gerçekleştirmek, çiğnemeye yardımcı olmak. Dişimizi sıktığımızda dişlerin gerisinde kalan kaslar bizim hissederiz zaten dişimizi sıktığımızda geride kalan kasları böyle elimizi vurduğumuzda bizim masseter kaslarımız. Masseter kasları, masseter kasımız son yıllarda estetik cerrahların gözdesi haline gelmiş. Neden? Çünkü yüzümüzde bir burnumuzun, kaşımızın, gözümüzün, işte yanaklarımızın, bu elmacık kemiklerimizin bir oranı var. Tabii bu neye göre? Güzellik algısına göre değişen bir şey ya da güzellik algısına göre oturtulmuş bir şey. Altın oran dedikleri şey. Masseter kasının burada önemi şu. Biz kadınlar olarak güzel bir yüz ovaline sahip olmak istiyoruz. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Masseter kasımıza botoks yaptırıyoruz. İşte bişektomi yaptırıyoruz. Buradaki yağları aldırıyoruz, yanak yağlarımızı ve o yüz ovaline sahip oluyoruz. Hollywood yanağı dediğimiz olaya sahip olmak için bıçak altına yatıyoruz. Ama şöyle bir şey var bu masseter kası ile ilgili. Masseter kası erkeklerde daha gelişmiş. Neden? Testosteronun etkisiyle gelişmiş ve bu gelişen kas da çene kemikleri de güçlendirerek köşeli bir görünüm almasını sağlıyor. Yani erkeklerde daha köşeli. Fakat biz kadınlarda durum böyle değil. Biz kadınlarda istenen daha yumuşak bir yüz hattına sahip olmak, daha kadınsı bir, daha ne denir? Yine yumuşak diyeyim artık ama yumuşak bir yüz hattına sahip olmak için bizim yüz ovalimizin daha yumuşak olması beklenir. Tabii etrafınızda birçok insanda görüyorsunuzdur. Kare bir surata sahiptir. Neden? Masseter kası gelişmiştir. Kadınlar da bu durumdan çok rahatsız ve hakikaten de bence güzel bir görünüm sergilemiyor. Masseter kası ile ilgili bir de şöyle bir şey var. Uzak Doğu'da çok yaygın operasyonlar yapılıyor. Uzak Doğu'daki kadınlar, işte Asyalı kadınlar bu masseter kasına çok düşkünler. Onlar da daha bir köşeli surata sahip oldukları için Bu masseter kasına, orada masseter kası ile ilgili operasyonlar çok fazla. Ne yapılıyor? Ağzın iç kısmından, yanaktan giriliyor ve o masseter kasının bir kısmı alınarak daha yumuşak bir yüz hattına sahip olması sağlanıyor kişinin. Ama şöyle bir şey, masseter kasına müdahale etmek de hakikaten ciddi sorunlara neden olabilir. Neden? Çiğneme kas grubumuz, oradan çok fazla sinir geçiyor. Yani birçok şeye, yüz felcinden tutun da ameliyatın risklerini düşünerekten söylüyorum, birçok şeye sebep olabilir. Çünkü bu ameliyat anında her şey olabilir. Komplikasyonları vardır. Zaten ameliyata girerken de bunların hepsine imza atarak ve bilerek giriyorsunuz. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. O yüzden oralarda çok fazla. Ama tabii masseter kasını çok iyi tanıp bildikten sonra da bunu belirli bir uzunluğa getirdiğiniz zaman hakikaten ve üzerine çalıştığınız zaman yüzünüzdeki o istediğiniz belli bir ovali yakalıyorsunuz. Ben şimdi size masseter kasının konumunu, yüzümüzdeki anatomisini ve masseter kasımız kısa mı uzun mu bununla ilgili bir test göstereceğim ve arkasından egzersizimizi paylaşacağım. Şimdi bizim masseter kasımız anatomik olarak şöyle yandırıyorum. Bu kısımda bakın buradan geliyor böyle bu kısımda. Şurada elmacı çene kemiğinin köşesine dokunduğunuz zaman şu kadarcık kısımda, yani şu kısımdan elmacık kemiğimizden yukarıdan geliyor böyle tam bu kısımda bizim masseter kasımız var. Tabii masseter kasımız bizim ne dedim? En güçlü çiğneme kasımız dedim. Masseter kasımızın bir uzantısı var. O buradan geçiyor, böyle yukarılara doğru gidiyor. Onun da etkilediği başka bölgeler ve neden olduğu yüzümüzde başka estetik hataları var. Onu da anlattığım zaman oh, wow diyeceksiniz. Çünkü bazen şöyle bir şey var. Neden çalıştığınızı, niçin çalıştığınızı, ben hep yüz yogasını anlatırken bunu söylüyorum. Neden çalıştığınızı, niçin çalıştığınızı bildiğiniz zaman, hangi bölgeyi çalıştığınızı bildiğiniz zaman yüz yogasından %80, 85, tabii en az bu sonuç alırsınız. Bence %100 sonuç alırsınız ama hadi indirirsek %80, 85 mutlaka sonuç alırsınız. Doğru çalıştığınız zaman, nasıl çalıştığınızı bildiğiniz zaman, çalışma amacınızı bildiğiniz zaman, yaptığınız hareketi neden yapıyorsunuz, hangi bölge etkileniyor, oradaki hangi kas grubu var, bunları bildiğiniz zaman gerçekten yüz yogasından sonuç almamanız imkansız. Ben şimdi size masseter kasını gösterdim. Şimdi bizim masseter kasımız bu en güçlü çiğneme kası dedim ya, çiğnemenin etkisiyle ya da tek taraflı kullanıyorsunuz. Bazen bilateral dediğimiz şey tek taraflı kullanmak. Tek taraflı kullanmak. Bir tarafı kısalıyor, bir tarafı uzalıyor ya da tek taraflı kullandığınız zaman yüz asimetrisine neden oluyor. Ve şöyle bir şey var. Bizim masseter kasımızın belirli bir uzunlukta olması gerekiyor. Belirli bir uzunlukta olduğu zaman biz masseter kasını o güzellik oranına göre, altın orana göre o oranları var. Belirli bir uzunluğa getirdiğimiz zaman işte o yüz ovalini çok rahat yakalıyoruz. Şimdi biz bunu nasıl ölçeceğiz biliyor musunuz? 4 parmağınızı alıyorsunuz. Tabii 3 parmak da olur da ve ağzıma bakıyorum, ağzımı açıyorum. Rahatça giriyorsa benim masseter kasımın uzunluğu normaldir. Ama şöyle bir şey var. Tamam 3 parmağınız giriyor ama ben hep ne diyorum? Benim için 4 parmak önemli. Ben hep bunu söylüyorum. 4 parmak olduğu zaman ev orada, 3 parmak olduğu zaman o yüz ovalinin şeyini bence çok iyi yakalayamıyorsunuz. Bence hakikaten bu 4 parmak giriyor mu? Açtığınız zaman yavaşça. Tabii ilk önce egzersizi çalışın. Şimdi söyleyeceğim. Önce yapalım. 4 parmağınız giriyorsa sizin masseter kasınız belirli bir uzunluktadır. Ama tabii 4 parmağım giriyor, benim masseter kasım belirli bir uzunlukta. Ben bunu bundan sonra çalışmayayım yeter değil. Çünkü neden? Sizin en güçlü çiğneme kasınız. Çünkü sürekli siz o çiğneme işlevini yapacaksınız. Her gün sabah, öğle, akşam aralarda sürekli bu çiğneme işlevi yapılıyor. Bir de sakız çiğniyorsanız eyvah yine eyvah. Bu çünkü açıp açıp kapadıkça bu kaslarınız şık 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 kısalacak. Bizim onu her gün çalışarak belirli bir uzunluğa getirmemiz lazım. Lütfen videonun altına hani kaç sefer şu bu diye hani kesinlikle soru sorun. Kesinlikle sorularınızı cevaplayacağım. Cevaplıyorum da. Ama her gün mutlaka çalışmanız gerekiyor masseter kasınızı. Her gün belirli bir uzunlukta tutmanız gerekiyor. Çünkü kaslar çok çabuk kısalıyor. Şimdi bu kadar bilgiden sonra bence çok güzel aydınlattığımı düşünüyorum. Ve şimdi egzersize geçmek istiyorum. Şimdi masseter kasımızı nasıl çalışıyoruz? Ellerimi yumruk yaptım bakın. Bu şekilde. Şöyle yan döneyim. Çok rahat bir şekilde beni görün. Masseter kasıma getirdim koydum bakın. Buradan yavaşça yukarı doğru masaj yaparak çıkacağım. Bu arada ağzımı da yavaş yavaş kademeli olarak açmam lazım. Bakın ağzımı yavaş yavaş ve kademeli açıyorum bakın.
Geldi. Hareketi yapıyorum ya. Ondan sonra belirli bir noktaya kadar, maksimuma kadar bir taraftan kasımı uzatıyorum, bir taraftan ağzımı açıyorum. Kapatırken de 10 saniyede yavaş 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 kapatıyorum. Tak birden kapattığınız zaman kası aniden kısaltırsınız. Bunlara hiç gerek yok. Bak o kadar zahmet veriyorsunuz, o kadar uğraşıyorsunuz, o kası uzatıyorsunuz. Bu püf noktaları bilin. Bunlar bizim için çok güzel püf noktalar. Lütfen hareketlerden sonuç alabilmeniz için ben hep diyorum ya, videonun tamamını izleyin, püf noktalarını yakalayın. Tekrar hareketi paylaşmak istiyorum bakın. Güzelce kapattım. Şimdi burada yapacağınız en büyük hata ne olabilir biliyor musunuz? Getirip şu yana buradan aşağı çekmek. İşte bu sizin yanağınızı sarkıtır. Bazen diyorsunuz ya bana, ya biz bu kadar o kadar çekiştiriyorsunuz, ediyorsunuz. Orada yanak sarkmaz mı etmez mi? Hayır. Ne yapıyorum? Tam çalıştığım noktaya yapıyorum. Tam kasın olduğu, çalışmam gereken noktaya çalıştığınız zaman hiçbir zaman için sarkmaz. Bakın burada şu kısım benim masseter kasım. Zaten dişimi sıkıyorum bak. Dişimi sıktığınız zaman şu arkada hissettiğiniz bakın kas grubu masseter kası. Bu şekilde bulabilirsiniz. Yani bunun için hiç şey yapmanıza gerek yok. Getirip şurayı siz uzattığınız zaman evet, o zaman ne olur? Benim yanağım sarkar. Bunlara çok dikkat edin. Bu şekilde yapabilirsiniz ama bunlar çok açmıyor. Bu nedir biliyor musunuz? Hareketi çeşitlendirmektir. O kadar hani farklı bir şey göstermek adına yapılan bir şeydir. Yok. Güzelce. Çünkü bizim çok kuvvetli bir kas grubu. Yani çiğneme kası diyoruz. Orada siz et çiğniyorsunuz, şunu çiğniyorsunuz, bunu çiğniyorsunuz. Yani çok kuvvetli şeyleri çiğniyorsunuz ve Sizin o kasınız çok kuvvetli. Onu açmak için de böyle bir yumruğa sahip olmanız lazım. Yani şu olay bir yere kadar ya da böyle yapıyorlar. Hani bu şekilde de olabilir ama benim en güzel sonuç aldığım şey yumruklarınızı güzelce kullanarak yapmanız. Şimdi nereden yanlış yapmamanız gereken yeri de söyledim, hareketi de söyledim, anatomisini de gösterdim. Şimdi şöyle bir şey var. Kaç defa yapacağız? Günde 3 defa yapın. Hiçbir şey olmaz. 2 set halinde yapın, 3 set halinde yapın. O her zaman için diyorum. Ben sizin yüzünüzün durumunu bilmiyorum. Yüzünüzün durumuna göre çok yoğun bir karelik varsa o yüzünüzde, evet günde 3 defa çalışın ama çok yoğun değildir. Ben mesela artık onu oturttum. Ben günde bir defa çalışıyorum. Her akşam çalışıyorum. Ama siz kendi yüzünüzdeki o yoğunluğa göre bunu değiştirip ayarlayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Lütfen videoyu izleyin. Lütfen altına yorumlarınızı yapın. Sormak istediğiniz soru varsa sorun ve uygulayın. Gerçekten çok güzel sonuç alacağınızdan ben kendi adıma eminim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.